Evet arkadaşlar, şu an Squid Game 3 Roblox oyunundayız. Bugün Squid Game 3'e biz de Çağrı ile beraber katıldık. Oyunları oynayacağız, geçmeye çalışacağız. Squid Game 3'te Çağrı ile beraber. Çağrı hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi bu alana girdik arkadaşlar. Bu alana girdiğiniz zaman süre boyunca sizlere zaten yönlendirecekler. Oyuncu mu, muhafız mı, öncü mü, bekçi mi diye sizler bir seçim yapıyorsunuz. Bizler oyuncu seçimi yapacağız. Şimdi 10 saniyemiz kaldı. Ne diyor? Oyun yakında başlayacak, kapıya git. Bizler kapıya geldik. Bu alana girmeniz lazım ki oyunda yer alabilirsiniz. Şu an ben Çağrı oyun içerisindeyiz. Oyuna giriş yaptık. Video sonuna kadar izleyip beğeni atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Şimdiden sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yorumlara aramıza katılmak istiyorsanız yorumlara katılmak istiyorum diye de yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz oyuncu olduk. Oyuncu takımına katıldık.
Abi oyuncu seç.
Çağrı şu an neredeyiz?
Oyuncu seç bak.
Bak gördünüz mü arkadaşlar, şu an yataklı bölümdeyiz. Bildiğiniz buraya gelmiş. Şimdi adamların önüne doğru koşuyoruz. Burada kapı açılacak ve oyun alanına doğru gireceğiz.
Kapıya gel, kapıya gel, kapıya gel.
Umarım oyunu geçebiliriz. Ben çok heyecanlıyım şu an. Katılımcılar Squid Game X'e hoş geldiniz diyor. Bir dizi zorluğa katılacaksınız arkadaşlar. Çok heyecanlı. Aha oraya geçti Çağrı.
Başladı. Hangisi seçecek şu an oyunları? Sıra sıra oyunları seçiyor abi bak.
Tamam.
Neleri seçti?
İnşallah bize ne gelir biliyor musun? İnşallah bu yeri çıkan var ya. Oyunda biliyor musun ne var? Aha bir şey geldi ama görmedim. Kapıya doğru git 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 git.
Bir fotoğraf çek. Abi koş koş, fotoğraf çekeceğiz. Koş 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 koş.
Kapıdan geçin, fotoğraf çekil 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 çekil.
Neredesin?
Ben girdim Çağrı.
Ben seni göremiyorum. Oo bu hız ne ya abi, bekle ya.
Aa fotoğrafım çekildi vallahi, benim fotoğrafım çekildi.
Vallahi benim de fotoğrafım çekildi.
Tam yukarıya doğru gidiyorum.
Merdivenden sonraki oyun moduna gidiyoruz. Koş abi.
Tamam ben milleti takip ediyorum burada, zaten bizi yönlendiriyorlar. Tamam size yaklaşmıyorum.
Aynen.
Oğlum millet nasıl koşuyor? Oo geldik.
Vallahi öyle ya.
Vallahi geldik, şimdi kapı açıldı mı oyuna giriş yapacağız. Çağrı sen geldin mi? Aha arkamdasın, gördüm.
Geldim. Bu hangi oyun abi? <gasps> Abi şey, yeşil ışık kırmızı ışık.
Oo kırmızı ışık.
Yeşil ışık kırmızı ışık.
Dur. Dur.
Dur. Dur abi dur.
Adam dans ediyor.
Sessiz. Koş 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 koş.
Dur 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 dur, yakalanma yakalanma.
<laughs>
Arkadaşlar çok heyecanlı, gördü gelecek. Dur. Dur. Durdun mu?
Dur. Dur abi dur, sakın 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 durdum. Belki vurdun beni, vurdu, vurma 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 vurma. Abi önümdeki gitti, önümdeki gitti.
Çağrı.
Koş koş koş.
Dur dur. Dur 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 dur. Bir sürü gitti.
Ben gittim.
Gittin mi?
Ben gitmedim yok. Vallahi kurtardım kendimi. Aa fake yedim.
Hadi geçebiliriz.
Fake yedim. Fake yedim.
Geçemedin mi?
Geçemedim, fake yedim. Dur geliyorum.
Ben durdum şu an. Arkadaşlar bu çirkin bebekten kaçmak gerçekten zor.
Koştum abi, geldim.
Oo, dur dur dur, ben yapmadım, ben yapmadım, ben durdum yerimde. Aa, bana bir şey yapmadı Çağrı.
Geldim abi, geldim, yettim yetiştim yetiştim yetiştim.
Aha geçtim Çağrı. Vallahi geçtim ben. Aha seni gördüm. Dikkatli ol. Dur dur dur. Aha gördün sen sanki.
Abi. Abi.
Geliyorum, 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 geliyorum. Koş, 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 koş.
Koş koş koş. Dur. Aha.
Ha, ha, ha. Vurma, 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 vurma. Ne olur vurma, vurma, vurma.
Arkadaşlar Çağrı kardeşim geçebilecek bir oyunu kırmızı ışık yeşil ışık geçtik.
Koştum, geçtim orayı. Geçtim, geçtim, geçtim.
İlk oyunu muhteşem bir şekilde tamamladık ama bir sürü kişi elendi Çağrı. Daha da dikkatli olman lazım, tamam mı?
Ben de elendim. Ücretsiz canlandırma vardı neyse ki. Para geliyor abi, para geldi, para geldi.
Oo, bir sürü para geliyor.
Ne kadar para geldi?
Ödül 170 artmış.
Oo.
170 dolar.
170.
Güzel, temiz para kardeşim. Evet, devam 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 devam.
Sürdür, sürdür abi, sürdür. Boş ver gel.
Gel gel gel.
Gel sürdür gel. Para paradır gel. <laughs> Para paradır gel.
Oğlum gelin buraya, hadi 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 gelin hadi hadi. Arkadaşlar bakalım bir sonraki oyun hangisi olacak, ben bile heyecanlandım şu an Çağrı.
Koş abi, sıradaki oyuna gidiyoruz.
Aman Allah'ım, fotoğraf çekilmiyoruz lan koy.
Allah Allah koş.
Aha bu ne?
Ne oluyor? Abi ışıklar sönüyor. Işıklar sönüyor. Geceyi atlat.
Aa, vurma var Çağrı.
Aa, aynen abi, dikkat et abi.
Giriyorum, gel yanıma gel, en köşedeyim, neredesin?
Abi yanıma gel.
Gel gel gel, ben girdim Çağrı, gece ışıklar söndü, saklanıyorlar.
Abi sen neredesin?
Oo girdim.
Sen neredesin?
Çağrı gel yardım et Çağrı.
Abi beni bulman lazım. Ha gördüm, geldim geldim, yardım ediyorum.
En köşedeyim, gel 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 bunu. Çağrı vur, Çağrı gel geri gel geri gel geri gel, şimdi ben gireceğim.
Vuruyorum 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 vuruyorum. Çık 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 çık.
Aynı anda vurursak.
Vuracağım onu, çık.
Al onu, ışıklar söndü arkadaşlar, nasıl bir oyun oldu bu?
Alıyorum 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 alıyorum.
İnanamıyorum Çağrı.
O gidecek. O eğlenecek. O eğlenecek abi. Kaçıyor kaçıyor. Gel abi gel.
Oo vur.
Bana gel abi gel. Bana gel bana gel kaç.
Oo. Tamam biz burada bekleyelim, gel gel, burada bekle burada bekle.
Abi yardım gel. Gel gel. Abi bizi gel. Gelen var gelen var gelen var.
20 saniye bekle bekle.
Gelen var gelen var.
Bize katıldı, belki bize katıldı. Karışma bir karışma bakayım.
Tamam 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 dur tamam tamam. Gelsin gelsin.
Oo dokun dokun vur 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 vurdum vurdum.
Dur dur. Şuna şuna vur. Şuna vur şuna vur.
Bak bak şuna bak şuna şu. Oo Çağrı.
Ona vurma ona vurma. O kaçıyor ona vurma o kaçıyor o kaçıyor.
Tamam tam o bizden. Tamam o bizden.
Gel abi gel. Gel.
An biri geliyor, dur burada bekle.
Şu Ankov'una gel. Ankov'una gel.
Bize karışmıyorlarsa sen de karışma.
Gel lan buraya.
Bize karışmazlarsa sen de...
Tamam karışmayacak. Karışmıyorsa gel.
Aa Çağrı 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 sen gidiyorsun Çağrı Çağrı.
Abi kaç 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 abi kaç.
Aa bitti tamam.
Tamam geri kaç.
Tamam kaçtım. Oo arkadaşlar iki oyuncu gitmiş.
İki oyuncu gitti. İki oyuncu gitti abi.
Nasıl bir oyundu bu? Çok heyecanlıydı. Gerçekten Roblox'ta Squid Game 3'te bu oyun bayağı bir zorladı bizi yani.
Vallahi ya. Koş abi yukarı koş.
Arkadaşlar ikinci oyuna girdik. Aha bu ne Çağrı?
Sanki oyun hangisi? Yeni oyun hangisi?
Bilmiyorum. Bu nasıl bir oyun? Aa üçgen. Yuvarlak kare, tamam mı?
Geldim.
Bir seçim yapacağız, tamam mı?
Abi ben battım ya.
Aa.
Takım seçmek için kutulara gir. Abi hangi kutudasın?
Dur dur, 5 kişiden oluşan kutuya girmemiz lazım. Hangi kutuya girelim? Gel.
Sen hangisindesin? Gel gel birine gir birine gir birine gir.
Gel benim yanıma gel.
Gel gel gir gir.
Bir kalabalık bir yere gir. Gel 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 gel. Bunların yanına gel.
Orada doldu doldu orada doldu ben kaldım.
Aa, gel gel yanına gel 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 gel. Gel buraya gel, yanıma gel.
Orada da kaldım. Geldim. Abi 5 kişi lazım 5 kişi lazım.
Abi ya.
Abi gitti. Gitti gitti gitti. Abi gir birine gir.
Gel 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 gel.
Abi gir birine gir.
Gel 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 gel.
<laughs> Gir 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 abi.
Aa! Oyun başladı.
Abi.
Oğlum bu ne? Biz 3 kişi başlayacağız.
Abi ne alıyorsun? Ne alıyorsun? Seç birini seç.
Ne alayım?
Artık seç. Seç birini seç birini.
Taş aldım.
Biz bir de ilk biz mi başladık?
Oğlum burada yürüyeceğiz.
Allah!
Şaka gibi.
İlk biz başladık bir de.
Arkadaşlar ilk biz başladık falan nane yedik. Onun birini seç.
<laughs>
Hadi koş Çağrı.
Koşuyoruz abi, dur bakalım.
<laughs>
İlk sen yapacağım bu arada.
Nasıl yapacağım oğlum?
<laughs> İlk sen yapacaksın. İlk kim yapıyor, dur bakayım.
O yapıyor.
Kral çok iyi. Koş. Gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Yaptı, tekte yaptı, güzel.
Sıra bende, sıra bende.
Arkadaşlar harika geçiyoruz. Çağrı yapıyorsun.
Sıra bende. Sıra bende.
Hadi. Güveniyorum Çağrı sana, hadi. Yapabilirsin bunu. Oy helal sana.
Abi.
Olmadı.
Oo!
Geçtik mi?
Oldu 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 oldu.
Ulan helal olsun sana.
Abi ne diyorsun sen ya?
Şimdi ben nane yedim.
Yaptık ya.
Bu nasıl bir oyun Çağrı? <laughs> Ben ne yapacağım burada?
Sen yapacaksın.
<laughs>
Abi hemen taşları yap. Hemen hızlı yap. Hızlı yap. Hızlı yap.
Nasıl yapayım?
Hemen yap abi, o taşları yerleştir oraya hadi.
Ne yapacağım bunları?
Önünde bir şey çıkmadı mı abi? Heh.
Aa attım.
Al hemen al. Bilmiyor musun bu oyunu abi? <laughs> Bilmiyor musun?
Hadi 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 hadi.
Sıra sıra hemen. Hızlı.
Hadi hadi. Oğlum yanlış yaptık herhalde.
Mavi al.
Yaptık doğru.
Abi gitti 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 gitti.
Yo, doğru yaptım.
Geçtin.
Doğru yaptım.
Geçtin geçtin. Uuu, gidiyoruz.
Arkadaşlar oyunu doğru bildik.
Gidiyoruz. Abi.
Hayırlı olsun, biz geçiyoruz tekte. Tamam, biz oyunu tamamladık. Tamam, diğer arkadaşlara başarılar ama biz Çağrı ve Iniesta ile beraber Roblox Squid Game'deki oyunumuzu tamamladık.
Biz oyunu tamamladık abi, koştuk. Onlar gitti. Onlar gitti. Onlar gitti. Onlar gitti abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamam. Oyunu geçtik.
Elendi diğerleri.
Tamam, güzel.
Diğerleri elendi.
Bakalım kaç kişi elenecek. Onlar yapıyor. Bak onlar halen yapıyor. Çağrı. Görüyor musun adamları?
Vallahi abi ooo.
Bazıları yaptı, bazıları yapamadı.
Hemen gel.
Arkadaşlar oyunu ilk geçen biz olduk.
Vallahi gel. Abi şunlar ne yapıyor? Gel şunlara bakalım.
Yuppi.
Gel gel gel. Oh be abi, vallahi heyecanlandım biliyor musun?
Neyse ben buraları kırparım ya.
Öyle böyle değil ya. Heyecanlandım. Abi hadi yaparsınız. Yaparsınız hadi.
He? Frontman ne oldu? Geçemiyor musunuz he? Kaldınız mı orada?
Abi bu kaldı burada.
Vallahi geçemiyorlar.
Bu geçemedi.
<laughs>
Bak adamlar neler? Adamlar küfür yazıyor, geçemedi. <laughs> Kaldı burada.
Bakayım ne diyorlar?
Kaldı burada, kaldı.
Aa diyor git ya.
Git ya.
<laughs>
<laughs> Abi kaldı.
Aa bir ekip daha geçti.
Kaldı kaldı.
İki ekip geçti, bunlar kaldı.
Bir ekipten geçti. Bunlar elendi abi, bunlar elendi.
Ben de ha diyor.
Başka şu ekip var, gel şuna bakalım. Bir gel şuna bakalım.
Arkadaşlar ben de aa yazdım, geçemedi. Gördün mü? Çağrı geçemiyor. Adam git diyor orada.
Abi gel.
<laughs> Frontman kaldı.
Abi gel gel gel. Abi gel. Gel abi gel şuna gidelim.
Başka ekip mi var?
Şurada karşı ekip var, onlara bakalım.
Bunlar da takıldı.
Bir onlar ne?
Bunlar da gidemiyor. Hadi son saniye. Aha bunlar geçti.
Abi bunlar da kazandı. Kazandı.
Diğerleri geçti.
Kazandı. Son saniye geçtiler hemen hemen.
Tamam bunlar geçti. Tamam bunlar geçti. Diğerleri kaldı.
Diğerleri kaldı. Diğerleri gitti abi.
Aa onlar geçemiyor.
Diğer. Başardılar mı? Hayır, başaramadılar. <laughs> Abi nasıl yapamıyorsunuz?
<laughs>
Gözünüzü seveyim ya. Bırak bırak.
Adam adam diyor, bırak diyor.
<laughs>
<laughs>
Abi bunlar gitti ya. Elendiler bu arada. Abi üzüldüm ben de ya.
Arkadaşlar neler? İyi ki biz 3 kişi girmiş Çağrı. Bak gördün mü bunu? Aha geçtiler mi?
Geçtiler mi?
Aa geçtiler.
Geçtiler ya. Vallahi geçtiler ya.
Ana geçtiler. Vallahi helal olsun yine ya.
Ben dedim elenmişlerdi ben dedim.
Yapacak bir şey yok. Tebrik ederim Çağrı onları.
Arkandayım arkanda.
Düz devam, düz devam. En önden gidiyorum.
Elma kafa gel buraya. <laughs>
Şimdi bir yukarı çıktık arkadaşlar. Sağdan gidiyoruz. Bunlar benden hızlı koşuyor ha. Fark ettim ha şu an.
Abi adamlar bayağı adamlar çok sefer kazanmış.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Bizi nereye götürdüler bu sefer? Aha.
Nereye geldik?
Ay güzel tam herhalde.
Abi cam oyununa geldik. Cam oyununa geldik.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi cam oyunu bu. Bu cam oyunu olması lazım.
Nereden anladın?
Dur bakayım kapılar açılsın.
Arkadaşlar sizce hangi oyun olabilir? Çok heyecanlı.
Abi Squid Game filmini izlemedin mi ya? Nasıl izlemedin?
İzledim de bu ne?
Abi.
Aa tamam. Bu yeni bölümde çıkan arkadaşlar. Burada ipten atlayacağız, tamam mı? Zıplaya zıplaya karşıya geçeceğiz Çağrı, tamam mı?
Ben elendim. <laughs> Ben atlayamıyorum.
Yo yo, bekle bekle, önden gitsinler.
Benim karakterim çok.
Bekle bekle, önden gitsinler. Bekle bekle bekle, önden gitsinler. 13. sıradayım, tamam mı? Ondan önden gitsin, biz gireceğiz, tamam mı?
Abi onlar evet bakalım.
Sen kaçıncı sıradasın?
Ben 12'deyim.
Tamam, ben 11'deyim. Devam etsinler. Bak gördün mü? Atlayarak geçiyoruz. Bu neydi biliyor musun?
Aha.
Ne?
Ben bunu yeni öğrendim ya.
Zıplama oyunu.
Ben bunu bilmiyordum.
Bu zıplama oyunu Çağrı. Aa süre süre tamam. Sıra geldi mi sen geçiyorsun. Tamam, onlar geçiyor.
3 2 2.
Ben de Çağrı sen gidiyorsun. Biri son ben.
Sen şimdi sen gidiyor. <laughs> Abi gitti.
Oo Çağrı korkuyor.
Abi git, abi git, abi gitsene.
Çağrı tırsıyor. Çağrı tırsıyorum. Hayır tırsıyorum.
Abi koş. Abi koş.
Çağrı.
Abi koş.
Hayır o geçtim.
Abi gittim. Ben gittim.
Ben geçtim. Vallahi ben geçtim.
Ben gittim.
Geçebiliyor muyum tekrar? Aha geçtim.
Ben gittim.
Arkadaşlar son saniye iki defa atladım geçtim ha. Biliyor musun?
Sen beni blokladın orada ya.
Bir tek sen sanki gittin Çağrı ya. Herkes geçti ya.
Ben gittim ya.
Sen bekleseydin, acelen neydi ya?
Ya ben elendim ya orada ya.
Tekrar gelemeyeceğim mi?
Yok ya, elendim ben ya.
Yapma be. Arkadaşlar ben dedim Çağrı var ya tekte geçer ama geçemedi. Bu bölümü de ben başarıyla geçtim. Bakalım kaç kişi elenmiş. Muhtemelen bir tek sen elendin.
Abi sana güveniyoruz.
10 oyuncu gitmiş.
Hadi çok kişi olsun. 10 oyuncu gitmiş abi, 10 oyuncu.
Oo vay be.
Ben dedim ya benim karakterim kilolu abi ya.
Arkadaşlar 10 oyuncu gitmiş. Ama bu video arkadaşlar beğeni gelirse ikinci partını da çekeceğim. Çünkü çok eğlenceli gerçekten. Çağrı'yla da uzun soluklu bir oyun daha yapabiliriz değil mi Çağrı?
Evet kesinlikle bu arada mutlaka beğenip izleyip abone olmayı unutmasınlar. Filmin aynısını yapmışlar ya.
Aa, en önden bu sefer ben gittim. En önden ben çıktım. Oo Çağrı bu ne? Aha. Kapılar var Çağrı. Şey dönecek. Atların içinden içeri gireceğiz herhalde.
He, bu odalardan sana kişi sayısı verecek, o kadar kişi bu odada olmanız gerekiyor abi.
Ana.
Çok dikkatli olman lazım oyunda.
Odaya mı gireceğim ben?
Çok çok. Evet evet. Şimdi sana kişi o şey dönecek, at dönecek. Atın içindeki sayıyı söyleyecek. Oradan da odaya kaçacaksınız abi.
Aha. Şimdi bakalım kaç. Aha başladı. Tan tanan tanan tan tanan tanan. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
<laughs> Şarkının orijinalini unuttum abi.
İnanamıyorum. Bu ne?
<laughs>
Şaka gibi. Coştum bu ne? Coştum. Neler oluyor?
Abi hadi.
Aha Çağrı nereye gireceğim? Sıfır, hepsi sıfır.
Kaç kişi söyledi?
Aha ben iki kişiyle girdim.
O bir odaya girmen lazım. Kaç tane oda söyledi sana?
Vallahi girdim odaya.
Bir oda sayısı söylemesi gerekiyordu abi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, rastgele girdim.
Abi elenme. Sakın elenme.
Vallahi girdim. Ben de dans edeyim. I like to move it, move it.
<laughs> Elenmedi değil mi? Çok iyi, çok iyi.
Yo bir şey yok şu an.
Elenmediysen çok iyi.
Aa yine oyun alanına girdim. Dur bana bir sayı söyleyecek he, unutmayayım.
Bir sayı söyleyecek. O sayıyla gidip şey yapman gerekiyor.
Odalarda o kadar kişi olmamız lazım değil mi?
Evet, odalarda o kadar kişi olmanız gerekiyor.
Bu bölümü de geçersem helal olsun bana arkadaşlar.
Vallahi abi çok iyi gidiyorsun abi, bir şey söyleyeyim mi?
Söylemedi hani.
Bana bir şey demedi.
Yazmadı mı?
Biriyle girdim içeri vallahi. Çok fazla.
Tamam gir artık abi. Biriyle gireceksin, yapacak bir şey yok.
Aa, tek kişi.
Tek kişi git, başka odaya git.
Tek kişi.
Tek kişi. Başka odaya git.
Bir kişiden oluşan gruplara katıl Çağrı diyor.
Tamam bir kişi. Tek kişi olman lazım.
Kapıyı kapatamıyorum.
Git hemen başka. Kapıyı kapat.
Tamam, odayı kilitledim. Aha, tek başıma kaldım. İçeride tek başımayım. Arkadaşlar tek başıma kaldım içeride, şu an tırsıyorum gerçekten. Buradan çıkabilirsek helal olsun bize, değil mi Çağrı?
Evet vallahi abi ben merak ediyorum şu an var ya, görmem lazım.
Tamam, bunu da kazandım, bunu da kazandım.
Keşke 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 düşmeseydim orada ya.
Tek kişiden orada yazıyormuş zaten. Aa, çok az kişi kaldık Çağrı.
Abi hadi bakalım. Bekliyorum ben şu an. Merakla bekliyorum şu an.
Son turdayız, son turdayız. Bunu da geçersem oyunu başarıyla tamamlıyorum. 3 kişiden oluşan gruplara katıl. 3 kişi. 3 3. Aa, gir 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 gir. Aa, kilitledim. Tam Çağrı, 3 kişiyiz biz içeride.
Kilitledin mi? Çok güzel, tamam.
3 kişi kaldı.
Tamam.
<laughs>
3 kişi çok iyi, çok iyi. <laughs> Çok iyi abi, tamamdır.
Arkadaşlar 3 kişilik oluşan gruplara katıl dedi ve oğlum bu nasıl bir kafa senin, nasıl bir şeyin var? O nasıl bir şey canım benim ya? Tamam, burada duralım.
Abi ya.
Bu arada benim numaram 22 Çağrı.
22 ben 409 muydum neydim ben gittim ya.
Tamam, geçtik. Oğlum dışarıda kimse kaldı mı ya? Dışarı bakıyorum da sanki birileri gitti. Öyle düşünüyorum Çağrı. Tam kazandım Çağrı. Bu da bitti.
Haydi abi.
Oyunumuz finish. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok iyi abi, çok iyi. Sıradaki oyun hangisi olacak acaba, onu merak ettim.
Oyun alanına girişimizi aha Çağrı. Şimdi nane yedik.
Ne var abi?
Ne var biliyor musun? Cam var.
Ne var? <gasps> Aha.
İnşallah bir numara, en son numara umarım benimdir.
Abi.
Arkadaşlar 22 numara benim.
<chuckles>
İnşallah en son benimdir. Bakalım beni kaçıncı sıraya koydu.
22 sensin, en son sensin. 22 sensin, en son sensin.
Yo yo bakalım. Bakalım en son kimi koyacak. Dur dur. Benim üstümdeki numara 22'di ama burası çok heyecanlı. Hadi başla. Köprüyü geçecek, dikkatli ol.
Haydi bakalım abi.
Bazı gözlükler kırıldı. Hadi camları nasıl geçeceğim? Tahmin etmemiz lazım. Çok zor bura. Aha beni bakalım kaç numara koyuyor Çağrı.
Eyvah eyvah eyvah.
Hemen söyleyecek bu sıradasın diye. Aha başlayın diyor. Aa önden gidin. Süre bitmeden önden gidin hadi. Hadi. Hadi önden git.
Haydi abi haydi.
Vallahi gitmiyorlar, tırsıyorlar Çağrı, hepsi tırsıyor.
Abi gitmeniz lazım. Bak orada yoksa hepiniz öleceksiniz.
<laughs> Kimse gitmiyor. <laughs> Kaç saniye var bilmiyorum ki.
<chuckles>
Aha biri geçti valla. Aa,
Başka?
biri buldular. Önemli olan ikincisi. Sence öndeki mi arkadaki mi?
Abi sağındaki. <chuckles>
<laughs> Oğlum ilk oyundan elenmek istemiyorum. Önden gitsinler hadi. <laughs> Çağrı tam doğru olanı buldu. <laughs> Birisi elendi çünkü.
Tamam, doğru olanı mı?
<laughs>
<chuckles> Hele ya.
Aa öndeki de doğru tabii. Aa sağdaki de doğru. Aa şimdi burası önemli. Hadi. Hadi dede yine dene dene. Aa yanlış buldum ben burada geçeyim. <laughs> En son ben gideceğim, kusura bakmayın arkadaşlar hadi. Önden gidin vallahi ben gitmiyorum. Süre de bitse ben gitmiyorum. Süre de bitse gitmiyorum. Hadi. Sağdaki diyeyim belki birisi gider.
Abi ya hallettim bence ya.
<laughs> Hadi sağdaki gidin. Oğlum hadi.
Çağrı kimse gitmiyor ki.
Abi gitmeleri lazım.
<laughs> Aa gitti, ta gitti gitti gitti.
Bir şey söyle gitsinler.
Aa gidiyor adam gitti. Ama aa tam son kaldı. Çağrı son iki kaldı. <laughs>
Son 2 mi? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <chuckles>
Hadi. Hadi bastır. Biri kendini feda etmesi lazım arkadaşlar hadi. Aa doğru buldu vallahi buldu. Son Çağrı son kaldı.
Son tamam abi hadi aldınız. Aldınız abi. Son bir tanesi.
Hadi hadi hadi. Hadi deneyin.
Haydi ha gayret ha gayret.
Hadi oğlum hadi ya arkadaşlar. Süre bitecek.
Kaç saniyeniz kaldı?
Bilmiyorum ki. Hadi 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 hadi.
Kaç saniyeniz var?
Hadi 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 gidin. Bu arkadaşlar. Aa daha ben doğru bildim. <laughs> Geçtim Çağrı. Kaç kişi kaldık biliyor musun?
Geçtim. Kaç kişisiniz abi?
Bakalım 3, 6, 7, 8. Toplam 8 kişi geçmişiz ya. Diğerleri hepsi gitti.
Abi ben de elenirdim orada bu arada biliyor musun?
Ben acele etmedim biliyor musun? Ben acele etseydim kesin %1 milyon elenmiştim arkadaşlar. Aha Çağrı bir bahçeye geldik. Burası da ne? Yine kırmızı ışık yeşil ışık var.
Aa, hangi oyun hangi oyun ya?
Ama burada ne yapacağız?
Kırmızı ışık. Birbirini ne yapacaksınız abi?
Aa burada. Aa bölgenin dışına itersek onları şey yapacağız. Bölgenin dışına itilirsen ortadan kaldıracaksın. Ama bölgenin dışında çıkmaman lazım.
<gasps> Şey o zaman güreş mi yapacaksınız? Güreş mi yapacaksınız?
Herhalde. Çağrı keşke sen burada olsaydın ya.
Aha abi. Vallahi abi ben erkenden gittim. Sıra artık senin kendi şeylerini göstermen lazım hareketlerini.
Oo Çağrı herkes bir dokunuyor.
<chuckles>
Çağrı arada kaldım.
Aa, abi.
Aa fırlattı fırlattı ben de fırlatıyorum.
Kendini sen korumaya bak. Sen kendini korumaya bak.
Aa, hayır, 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 çıkma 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 çıkma. Aa biri daha gitti Çağrı. Az kaldık içeride. Aa biri daha çıktı. Hadi.
Biri daha mı çıktı? Çok iyi.
Ben bekliyorum Çağrı. 3 kişi kaldı. Ben bekliyorum arkada. 2 kişiyle.
Tamam abi çok iyisin.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Son 4 kişi.
Son haydi abi yaparsın. Yaparsın haydi. Sana güveniyorum abi bak. Abim sen yaparsın. Hakkını ver şu oyunun.
Oğlum çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Hakkını ver şu oyunun.
Hadi hadi.
Hakkını ver şu oyunun.
Hadi it onu. Çağrı keşke burada olsaydın var ya, bir sürü kişi itmiştik şu.
Haydi abi. Abi ah be abi ya. Yetişemedik ki abi. Gittik erkenden.
Aha birini attım Çağrı, birini dışarıya çıkardım ben.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Haydi bir kişi daha gönder. Bir kişi daha gönder.
Hadi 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 hadi. İkisi bana geldi Çağrı. Aha bir, aha iki kişi kaldı.
Aa, tamam çok iyisin.
Son bir kişi Çağrı. Son bir kişi.
Çok iyisin. Çok iyisin abi.
Hadi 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 aldım seni. Hadi. Aa beni dışarı attı Çağrı.
Abi yapma yapma yapma. Ah be abi ya.
Ah be adam oyunu kazandı ya. Tüh.
Ah be abi ya. Abi keşke eğlenmeseydin ya.
Tüh be adam nasıl aldı ya. Arkadaşlar Squid Game 3 oyununda sona kaldım ama sondaki arkadaş beni elemeyi başardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Devamı için beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.